Evet, üslü sayılardan bir soru var. Şimdi arkadaşlar buralarda aslında biz ortak bir şeyler bulmamız lazım. Bu ne? Mesela 3'ün 2x üssü. Yani bu bu şekilde yazılabilir. Çünkü nedir? 3'ün karesi 9'dur. X de vardı zaten. Bu yüzden bunu şöyle de yazabilirim. 3, 2 üssü ve x, ama bunun zaten açılımı nedir? Bu şekildedir. Şimdi daha sonra bunu ne olarak yazabilirim? 2 üzeri 4 16 eder. Şimdi alt alta yazabiliriz. Soruyu çözelim. 2x bu da nedir? 3 üzeri 3'tür arkadaşlar 27. O yüzden alt alta yazdım. Benim artık işim üstlerle. Bu yüzden 2x bölü 3 eşittir <clears throat> 4 bölü x'e. Ve buradan ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Pardon, y olacak. Burada şurası y idi soruda. Şurası y, x yazmışım. Burası da y. 2x çarpı y eşittir 12'den. Buradan ne oldu? Bunları böleceğim. Cevabım 6 olmuş oldu. Zaten x çarpı y'yi bana soruyor.